Kanuni Sultan Süleyman Han Mohaç Ovası'nda Hünkar Tepesi denilen yere karargahını kurduğu zaman uç beylerini davet etti. Ee, gün görmüş, cihat meydanlarında ömrünü geçirmiş ihtiyar uç beylerinden muharebe konusunda bazı tavsiyeler dinlemek istiyordu. Bu istişare ve bilgi alışverişi sonucunda e, sağlıklı bir planı ortaya koymak istedi. Bosna Beylerbeyi olan Hüsrev Bey e, uç beylerini Kanuni'nin karargahına davet etti. İlk olarak Adil Tavica Bey geldi. Adil Tavica Bey Hünkar Tepesi, Tepesi'nin bulunduğu noktaya geldiğinde e, istişare için gelmediğini söyledi. Peçevili İbrahim şu şekilde rivayet eder. Hüsrev Bey onu gördüğü zaman "Gel Adil Tavica, saadetli padişah danışma emretti" der. O da "Burada dövüşmekten, savaşmaktan başka danışma mı vardır? Beni Koca Elmas Bey size gönderdi. Kafir alayları görünmüş. Öncü birliklerimiz düşmanla dövüşmeye başlamış. Gelin sancağınızın dibinde bulunun ve alayları ağırlıktan ayırın" diye cevap verdi. Daha sonrasında ise Kanuni ile görüşmeden direkt e, askerlerin başına döndü. Burada Adil Tavica Bey'in söylediği söz şuydu. Ordunun malzemeleriyle askerlerin birbirinden ayrılması lazım. On binlerce askeri saf düzenine sokmak, silahlandırmak ve araziye konuşlandırmak birkaç saatlik bir süreç içerisinde meydana geliyor. Yani o kadar büyük bir kalabalığı belli bir düzene sokmak, tabur düzeni haline getirmek e, bir, birkaç saatlik bir zaman içerisinde meydana gelen bir şey. Bu sebeplerden dolayı Adil Tavica Bey bunu söylüyor. Düşman ordusu şu anda bize yaklaşmaya başladı. Öncü birlikler çatışmaya başlamış. Hemen askerleri saf düzenine sokun ve ordunun ağırlıklarını da güvenli bir alana sevk edin. Çünkü malzemelerin güvenliği de büyük bir önem taşıyor. Kafirler muharebe esnasında malzemeleri ateşe verirse veyahut da malzemelere herhangi bir zarar verecek olursa ilerleyen günlerde ordu çok büyük sıkıntılar yaşar. Bu sebeplerden dolayı e, malzemeleri de güvende tutmak büyük bir önem taşıyor. Nitekim tarihte de bu sebeplerden dolayı kaybedilmiş savaşlar var. Burada da Adil Tavaca onu söylüyor. Tavica.
E, askerleri saf düzenine sok ve malzemeleri güvenli bir alana çek. E, bununla birlikte dağınık ve düzensiz bir halde bulunan askeri birlikler etkili bir şekilde savaşamaz. Düşman ordusunun yaklaştığı bu süreçlerde e, bir an önce hazırlığa başlamak ve saf düzenine geçmek gerekiyordu. Askerler bu şekilde dağınık ve düzensiz bir şekilde bulunursa doğru düzgün bir şekilde savaşamazlar. Bu sebeplerden dolayı bir an evvel tabur düzenine geçmek gerekiyor. İlerleyen süreçlerde e, Küçük Bali Bey'den bir e, haberci geldi. Düşman ordusunun yaklaşmakta olduğunu haber veriyordu. Bir an evvel hazırlığınızı görün. Düşman ordusu bulunduğunuz yere doğru ilerliyor diye böyle bir haberci göndermişti. Karşı taraflardaki tepeler, tepelerde ve doruklarda kafir bayrakları görünmeye başladı. Halbuki e, Müslümanların karşılarındaki tepelerde gördükleri o kalabalık e, düşman ordusu değildi. Kafir komutanları Müslüman askerleri orada tutabilmek için e, civar bölgelerdeki halkı tepelik bölgelere çıkarmıştı. Ellerine yapmacık bayraklar vererek sanki bir ordu yaklaşıyormuş gibi bir izlenim vermeye çalıştılar. Yani Müslümanların karşılarında bulunan o kalabalık Macar ordusu değildi. Kafir komutanları İslam ordusunu orada bekletebilmek için böyle bir hile kurguladılar. Hal böyle olunca Müslümanlar kafir ordularını karşılarında zannederek orada beklemek zorunda kalacaklardı. Düşmanlar akılları sıra böyle bir hile yürüttüler. Çünkü savaşın Mohaç sahrasında gerçekleşmesini istiyorlardı. Komutaları altındaki zırhlı süvariler sebebiyle Mohaç sahrasını kendileri için daha uygun bir arazi olarak belirlemişlerdi. İslam ordusunu da burada tutabilmek için böyle bir hile kurguladılar. Tepelik bölgelere o bölgelerin insanlarını çıkararak e, sanki orada e, büyük bir ordu varmış gibi bir izlenim oluşturdular. Hal böyle olunca e, İslam ordusu bir yere gidemedi ve orada saf düzenine geçip beklemek zorunda kaldı. Çünkü düşman ordusunun hemen karşılarında olduğunu zannediyorlardı.
<clears throat> Bu süreçlerde Kanuni Sultan Süleyman Han bir istişare heyeti kurmak istiyordu. Uç beyleriyle kafir ordusunu tuzağa düşürebilmek için bir istişare heyeti oluşturmak istedi. Lakin kafirlerin bu kadar hızlı bir şekilde hareket etmesi ve Mohaç sahrasına beklenenden önce gelmesi sebebiyle e, mecburen muharebe alanına inmek zorunda kaldı. Herhangi bir plan yapamamıştı. Bu sebepten dolayı canı çok sıkkındı. E, bununla birlikte düşman ordusunun önemli bir kısmının zırhlı süvarilerden oluştuğunu öğrendi. Tabii bu da çok büyük bir sorun. Çünkü bulundukları arazi ovalık bir yapıdan oluşuyor. Düz bir yapıda. Kafirlerde ise çok sayıda zırhlı süvari birlikleri mevcut. Sayılarının on binleri bulduğu rivayet ediliyor. Düşmanların yapacağı şiddetli bir saldırıya karşılık İslam ordusu burada dağılabilir. Bu sebeplerden dolayı Kanuni Sultan Süleyman Han haklı olarak bazı endişeler taşıyor. Yani Müslüman askerler düşman kadar donanımlı değil. Kafirler çok daha donanımlı bir halde. E, süvarileri tepeden tırnağa zırhlı ve ağır silahlarla donatılmış bir halde. Bununla birlikte bindikleri atlar dahi zırhlı bir durumda. Bütün bu faktörlerden dolayı Kanuni Sultan Süleyman Han birazcık huzursuzdu ve bazı endişeler taşıyordu. Sultan Süleyman Han muharebe alanına indiği zaman e, ordunun malzemelerinin korunması için bazı askeri birlikleri vazifelendirdi ve onların başına bazı çavuşlar atadı. Bununla birlikte Orduyu Hümayun'un malzemeleri bırakarak ovada savaş düzenine geçmesini emretti. Bu esnada İbrahim Paşa yanındaki beş on adamla beraber Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yakınında bulunuyordu. Sultan Süleyman Han düşmanların çok daha donanımlı olduğunu biliyordu. Bu sebeplerden dolayı birazcık endişeliydi. Ee, mücahitler sancaklarını açarak bölük bölük saf düzenine geçtikleri zaman Kanuni Sultan Süleyman Han onlara bakıp ağladı.
Çünkü Müslümanlarda bulunan teçhizat kafirlerle savaşabilecek düzeyde değildi. Sultan Süleyman Han onların bu haline çok acıdı ve çok büyük bir üzüntü yaşadı. Peçevi tarihinde rivayet edildiğine göre o esnada şöyle bir dua yapmış. Ey Allah'ım, kuvvet ve kudret senin. Ey Rabbim, sahiplik ve zafer senin. Himaye senin. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden bir bölük zayıf kimseleri sen yerindirme. Bir nice kuvvetli ve devletli kafiri sevindirme. Ee, burada Sultan Süleyman Han, Müslümanların donanım açısından zayıf olduğunu vurgulamış. Düşmanlar ise e, zırh ve silah bakımından e, çok daha üstün bir haldeydi. Allah'ım sen Müslümanlara zafer ver, kafirleri sevindirme diye böyle bir münacatta bulunmuş. Sultan Süleyman Han bu duaları edip ağladığında çevresindeki kişiler de ona bakarak ağladı. Çünkü girişecekleri muharebeye oldukça tehlikeli bir savaştı. Etrafında, etrafında bulunan kişiler de Ulu Halife'nin duasına icabet ettiler. Onunla beraber niyazlarda bulundular. Ee, Ulu Halife'nin o ruh hali Orduyu Hümayun üzerinde çok büyük bir etkiye vesile oldu. Ee, bilindiği üzere komutanın ruh hali askerler üzerinde inanılmaz bir etkiye sebep olur. Nitekim daha önce de ifade edildiği gibi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri <clears throat> bu durumla alakalı şöyle bir benzetme yapıyor. Bir arslanı köpek sürüsünün başına lider olarak geçirdiğiniz zaman arslanda bulunan cesaret köpeklere de sirayet eder. Arslanın liderliği vesilesiyle köpekler de arslan gibi cesaretli olur. Yine aynı şekilde bir köpeği arslan sürüsünün başına lider olarak geçirdiğiniz zaman köpekteki korkaklık arslanlara da sirayet eder. Köpeğin liderliği sebebiyle arslanlar da köpek gibi korkak olur. İşte komutanın ruh hali asker üzerinde bu derece büyük bir etkiye sebep oluyor. Ulu Halife'nin bu kadar içtenlikle Hak Teâlâ'ya dua ve niyazlarda bulunması, içindeki endişeleri Allah Teala'ya arz etmesi, diğer askerlerin de e, cihat konusunda gayrete gelmesine vesile oldu.